Kayıt.
Evet, merhabalar. Bugün yolculuğumuz devam ediyor. Yolumuz Divriği'ye düştü. Divriği'de sizlere bugün bir şaheserle gezdireceğiz. Bulunduğumuz yer Divriği Ulu Cami. Ulu Cami 1228-29 yılları arasında Mengücekli Bey'i Ahmet Şah tarafından yaptırılmıştır. Yine Ulu Cami'nin hemen yanında Darülşifa var, şifahane var. O da eşi tarafından yine aynı tarihlerde yaptırılmıştır. Bu yapı Türkiye'de bir tarihi eserin ilk defa dünya UNESCO mirası listesine alınan ilk yapıdır Türkiye'deki. Gerçekten taş işçiliği bakımından Türkiye'deki ve dünyadaki sayılı örneklerden bir tanesidir. Yapının mimarı Ahlatlı Munis Efendi'nin oğlu olan Hürrem Şah tarafından yapılmıştır. Ben yapıyla ilgili sizlere gezdireceğim. Şimdi Kutay'ım alayım ben şeyi.
Tabii ki de kapılardan bahsedelim. Buyurun.
Evet. Şu anda bulunduğu gösterdiğim yapı şifahane kapısı burası. Şifahane kapısını şöyle detaylandıracağım. Biraz uzaktan çekiyorum önce. Arkadaşlarla hem geziyoruz hem de bu sırada çekim de yapıyoruz. Burada 4 tane kapı var. Şu bulunduğumuz kapı şifahane kapısı. Hemen camiye, minareye doğru gittiğimiz şu kapı ise tekstil kapısı. Halıya benzediği için tekstil kapısı diyor. Diğer iki kapıda Süleyman Şah ve Cennet kapısı var. Caminin kapıları. Oraya da biraz sonra geçeceğiz. Şimdi şifahane kapısına şöyle yaklaşıyorum. Detayları görmeniz, taş işçiliğini görmeniz açısından. Gerçekten dünyada böyle söylendiği kadar muhteşem bir taş işçiliği var. Büyüttükçe eserin muhteşemliğini görebilirsiniz. Tabii yine taşla beraber oyulmuş. Bakarsanız bir tablo gibi sanki tutturulmuş. Örnekleri burada görebilirsiniz. Burası dediğim gibi şifahane kapısı dediğimiz kapı. Yani eski sağlık hastane kapısı olarak düşünebilirsiniz. Şimdi buradan ilerliyorum.
Eser dediğim gibi daha önce 2-3 defa geldik biz. Sivas'a 140 kilometre uzaklıkta ve uzun bir restorasyon süreci oldu bunun. Şimdi her geldiğimizde boş dönmek zorunda kalmıştık. Bir şaheserin şu anda önündeyim. Hakikaten arkadaşların söylediği gibi teksir kapısındayız şu anda. Şöyle genel olarak çekiyorum. Ve yanaştığımız zaman detayları daha iyi göreceksiniz. Teksir kapısı denmesinin sebebi ise halıyı andırması. O kadar detaylı taş işçiliği var ki. Yani bunu telefonun kadrajı almıyor tabii. Büyüterek size detayları göstermeye çalışıyorum. Mesela şu şeylere bakarsanız. Yine mesela şöyle geleyim bir. Şu eserin muhteşemliğine bakın. Biraz sonra içeride de kısa kısa çekimler yapacağım. Dediğim gibi 1228-29 yıl, yani 2 yıl gibi bir sürede bitirilmiş bir şaheser tek kelimeyle. Mesela şuradaki bir yine şurada kitabesi var.